İdeolojiler testi. Ya hadi Allah kahretsin ya. Allah kahretmesin, hadi gelin ya. Yine beni soktun ya.
Abi bize de yayın açar mısın?
Açmaz mıyım? Gel. Devlet, polisi, mahkemeleri ve orduyu yönetmek dışında her şeyden kurtulsaydı kafamdaki ideal topluma daha yakın olurdu. Bakayım belki. Bazı sektörler, emlak, elektrik, sağlık piyasaya bırakılmayacak kadar önemlidir. Katılıyorum. Resmi bireysel özgürlükler, ifade özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü, din özgürlüğü, temel bir yaşam standardı hakkıyla desteklenmelidir. Evet. Piyasa ekonomileri kadınlara ve azınlıklara adaletsizce zulmeder. Bir azınlık olarak piyasa ekonomilerinin adaletsizliğini görmedim ama bunu burada bırakacağım. Linç yemek istemiyorum. Devlet daşşak denen reis babo. Devlet ırk, cinsiyet ve cinsel yönelim ne olursa olsun özel şirketler tarafından işe alınma ve özel okullara kabul için fırsat eşitliği de dahil her bireyin fırsat... Ya ben buna katılmıyorum. Ben işletmemde istediğim adamı çalıştırabilirim. Kimse de buna karışmamalı bence. Birisi de beni işletmesinde herhangi bir şeyimden dolayı çalıştırmayabilir. Tehdit, iftira ve şiddete teşvik dışında bazılarının nefret söylemi olarak gördüğü şey aslında ifade özgürlüğünün ayrılmaz bir parçasından başka bir şey. Bu ne? Yani
Katılıyorum.
te- tehdit, iftira ve şiddete teşvik dışında. Ha tamam, tehdit, iftira ve şiddet. Tamam, doğru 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 doğru. Okey, okey. İşçi sınıfı, orta sınıf ve kapitalist sınıfın geleneksel sınıf yapısı verimli bir örgütlenme biçimiydi ve korunmaya değerdi. Yok. Yani ha. Büyük işletmeler özel sektöre ait olduğu sürece asla adil bir topluma sahip. Adil olmasın zaten koyayım yani hani <laughs> aha bunu diye o ya yedik.
Harbiden.
Şöyle neye göre adil, kime göre adil koyayım yani. Buna katılmıyorum ya, üzgünüm. Borsa kapatılmalı, bankalar ve büyük işletmeler kamulaştırılmalıdır. Hayır. Gayri safi yurt içi hasıla gibi ekonomik ölçümler genellikle kadınlar tarafından gerçekleştirilen çocuk bakımı, ev işleri gibi şeyleri hesaba katmadığı için kadınlara karşı önyargılı. Yok. Hükümet vatandaşlarının devlete tam ve eksiksiz sadakat göstermelerini sağlama. Yok. Tüketim mallarını ve yaşam standartlarındaki artışı başlı başına bir amaç olarak görmek ahlaki yozlaşma ve çöküşün bir işaretidir. Benim beynim böyle sorulara pek basmıyor ya. Ben biraz küçük beyinli bir adamım. Bana böyle <laughs> sorular soruyor. Tüketim mallarını ve yaşam standartlarındaki artışı başlı başına bir amaç olarak görmek yo. Arkadaşlar bir hanımefendi değilseniz ve on sekizden büyük değilseniz bana aşık oldum evlen demeyin. Yemin ederim tesbihle suratınıza vururum. Kalkın gidin lan buradan.
Yok. Evet Gizem, düşünmeden cevap veriyorum. Zaten yirmi dokuz I Q'ya sahibim. Kitlesel pazara hitap eden kapitalist eğlen... Ya sik- ne diyorsun a**ayım ya? Of. Kitlesel pazara hitap eden kapitalist eğlenceye erişim insanları aydınlatmadığı ve uyuşturduğu için kısıtlanmalıdır. Ya sana ne ya? Neyi niye kısıtlıyorsun ya? Özel mülkiyete sahip olma hakkı temel bir insan hakkıdır. Tabii ki. Irkları ve cinsel yönelimleri ne olursa olsun tüm insanlar aynı değerdedir.
He.
Tabii ki.
He.
Kam- kameraya geçtim, susun. İfade özgürlüğü hakkı vazgeçilmez bir insan hakkıdır. Kesinlikle. İnsanların kanun koyucular için oy kullanabildiği ancak ekonomiyi doğrudan kontrol edemediği sözde liberal demokrasi gerçekten.
Hımm.
İnsan-
Adam direkt görüş belli etmiş burada ya bildiğin.
Harbi oğlum bu ne?
<laughs> Bir dakika. İnsanların kanun koyucular için oy... Tamam dur, gülmüyorum. İnsanların kanun koyucular için oy kullanabildiği ancak ekonomiyi doğrudan kontrol edemediği liberal demokrasi gerçek demokrasi değildir. İnsanların kanun koyucular için oy kullanabildiği. E, ha, tamam. Evet, bence de gerçek demokrasi değil. Sendika üyelerinin cezai yaptırım korkusu olmaksızın iş yerlerini ablukaya ya s**erim, şimdi bak küfredeceğim ha. İş yerlerini niye ablukaya alıyorsunuz a**ına koyayım?
Kanka bence de izin verilmemeli ya.
İşçilerin işçilerin işlerini aksatmalarına niye izin veriyorsunuz ya? Sikerim ha, hayır.
Kamuyu çok kötüye kullanıyorlar çünkü aslında çok da kötü bir sistem değil de çok
Evet, evrensel etik diye bir şey yoktur, doğru. Farklı insan ırkları kavramı bilim değildir. Yo, bilimdir. Niye değildir amına koyayım? Suçlu ben yanlış bir şey söylüyorsam beni düzelt.
E- etimoloji olarak geçiyor hatta.
Kanka bir saniye bak.
Bu bir bilimdir amına koyayım ya. Gerçek sosyalizm henüz denenmemiştir.
Bilimle ne alaka mesela? Doğru.
Gerçek sosyalizmi şimdi <laughs> neyse.
Katılıyorum ya, katılıyorum.
Ekonomik eşitsizlik ancak toplumdaki en talihsizlere fayda sağlıyorsa. Ya toplumdaki en talihsiz ne demek amına koyayım ya.
<chuckles>
Kader kurbanı.
Kader kurbanı. Birey kendisini hakları bahşeden ilk devlet olduğu için aslında devlete karşı herhangi bir hak iddia edemez. Yo, iddia edebilir ama.
Ne alaka kanka?
Bir kişi hangi ırk, zenginlik düzeyi veya bilişsel yetenek düzeyiyle doğacağını bilmiyorsa doğal olarak üst düzeyde ekonomik eşitliğe sahip bir toplumda doğmayı seçerdi. Yani evet.
Eee, normal değil mi yani bu?
Tayyipçi çıkacak. Ha, hepiniz çata aşık oldum yazıyordun. Gizem sen ne yazdın? Bakalım sonuçlar geldiğinde ne diyeceksiniz? Müslümanlara yönelik popülist korkutma kampanyaları Batı toplumları için Müslümanların varlığından daha büyük bir tehdittir.
Iıı, yani.
Bir neşit mi açsak ya? Ama popülist korkutma kampanyası. Müslümanları korkutamazsın ki a**ına koyayım ya.
Kanka hayır diyor, insanları Müslümanlardan korkutmak diyor kanka.
Ha, evet doğru a**ına koyayım. Demokrasi herhangi bir siyasi ortamda herhangi bir tür içsel değere sahip olamayacak kadar verimsizdir. Demokrasi gerçekten çok verimsiz bir olay ya. Üzgünüm ama.
Ha, ülkeden ülkeye değişiyor.
Tek bir birey çemberinin iktidarda fazla kayıtsız çok çeşitli, evet porno filmi izlemek istiyorum. Bir asgari ücret dikte etmek devletin görevi değildir.
Evet, evet.
Ne alaka bunun devletin görevi?
Yani asgari ücret olmasa mı diyor.
Topraklarını savunamayan milletler bunu hak etmiyordur. Katılıyorum. Ne çıktım ben ya? Sol liberal. Ne yani?
Yani.
Aşırı sağın yüzde elli çıkması peki.
Babam görmesin yayını. Allah çarpsın evlatlıktan reddeder. Allah çarpsın evlatlıktan reddeder.
O kadar mı?
Koyayım aşırı sağ çık.
Ya yanlış test yanlış ya.
Aşırı sağ çıkarsam mı? Ansabamını pis. S**in gidin lan çıkın amına. Hepsi yüzde elli çıktı zaten.
Bu arada bu bu site şey ama soruları çok kritik.
Ha, neymiş senin?
Abi harbi saçma sorular. Dur sana benim yaptığım
Ouais.
Ne bu?
politika dersinde yaptığım sınava atıyorum.
Fonksiyon monksiyon. Ne demek yani bu? Ne ya bu?
Bu ne oğlum? Nasıl yaptığını anlatıyormuş kanka sistemi.
E ne yapacağım?
Abi bu kişilik testi değil mi oğlum?
Bunu nasıl anlayacağım? Ben E N F P A'yı koyayım. Bu ne ya? Bunun ben şimdi ben E N F P'ydim en son. E N F P'ydim. E N F P. E ne olduğumu nereden bulacağım ya? Kimya elementi değil mi bunlar? Evet. M B T I yalan abi. Evrim Ağacı videosunu atmıştı. Tamam.